Dur belki burada gözükür. Attım ben. Tam ucundan yakalamışım. Gerçi klip de alır bir şey olmaz.
Seremoni solo yapmama izin vermiyor. Seni kaldıracağım.
Sen yeni round'a başladın mı bu arada?
Ha?
Yeni round'a başladın mı?
Yo, başlamadım.
Hı, al bak. Ekran görüntüsüne bak istiyorsan.
Ya ölürüm bakarsan. Tamam.
Geldim ben.
Kalktın İvan. Kalktın.
Kanka hiçbir sikim yok şu an. Gel exfil yapalım, hiç uğraşmayalım ya gel.
Sana exfil yapacağız.
Allah belasını versin böyle şey.
Keşke böyle denk gelmeseydi, yoksa yapacaktık Easter egg'i valla. O kadar da oynadık.
Şöyle 40 level oldu. Oho da adam vuruyor. Amına koyayım ya.
Evet.
Oğlum o kadar ağır nişan alıyor ki bu sniper.
Abi sen niye sniper'la oynuyorsun?
Amına koyayım gene öldüm. <laughs> Sniper oynuyorum amına koyayım.
Abi sen niye sniper'la oynuyorsun, ben onu anlamıyorum ki.
Ha elinde sniper kaldı sniper. Bir de soruyor ya.
Ha. Başka hiçbir şeyin yok mu?
Yok lan yok. Pistolle mi öldüreyim ne yapayım? Çık lan. Ya hayatımda ölmediğim kadar bu oyunda öldüm ben. Sen exfil yaparsan sayıyor musun beni de?
Evet. Ah.
Değil mi? Şanssızlık işte. Sakın ölme sakın. Elektrik yiyor mu ya bunlar?
Lan escape portal nerede ha? O portal koyduğun yere bak ya.
Direkt exfil niye yapmıyor bu peki?
Ha?
Direkt niye exfil yapmıyor bu?
Abi.
<laughs> Ne cenazesi adamsın yemin ediyorum ya.
<laughs> Özelliğim olmasa bitmişti biliyorsun.
<laughs>
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Sniper'la falan 1600 kere almışım. <laughs>
Ya sus be. Ağzıma sıçıldı burada 2 saattir. <laughs> Bana diyorsun ki 1600 kilo almışsın ya. 1600 sniper'la mı aldım ben?
Abi sen iyi başladın, sonlara doğru inanılmaz dağıttın sen, nasıl oldu bilmiyorum. Ama mahvoldun yani sen.
Ben oyunu sen bir daha pompalıyı bırakırsan beni götümden siksinler. O kadar net konuşuyorum bak.